Patron alır bin liraya, günlük on saat ciğerini satın alır. Sen de rahat rahat satarsın. Ama namaza gelince ay kılamam vay kılamam. Rekat başı bin lira verseydi Allah, Allah'a mı tapıyorsun, paraya mı tapıyorsun? Senin rezzakın patronun mu yoksa Allah'ın mı? Allah'ın dediğini yapmıyorsan ama patronun dediğini kusursuz yapıyorsan, ya bir söyle elini vicdanını, kime tapıyorsun birader ya? Zannediyor ki biraz yanar çıkarım. Ya arkadaş, namaz yoksa senin yaşayabileceğin bir din kalamaz. İmandan sonraki en önemli hakikat. Bu mudur abi kulluk ya? Bu mudur vefa? Söylesene birader, bu mu vefa? Hala namazımız yoksa nasıl olacak bu iş? Sonra masada Külan Bey, kimse bir şey laf bırak. Ben öyle bir Allah'a inanıyorum ki, Allah şeytan da inanıyor. Şeytan Allah'a yok demiyor ki, uluhiyetini kabul ediyor. O da rububiyetini kabul etmiyor. Ben secde etmem diyor. Sen de etmiyorsun. E sen kime benziyorsun? Bu nasıl nefis abi ya? Firavun gibi yaptık nefsi ya. Yani neden bir Allah'ın dediğini yapmaya bu kadar üşeniyoruz bile? Yaratmış seni işte. İstediği gibi kullanır ya. Kral gibi nefis. Her türlü besle. Firavun da kraldı abi. Şimdi müzede eşya oldu.